Hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni videolarla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Genie'yi yirmi rütbe yapacağız. Bu video Genie hatırına on like bekliyorum. Arkadaşlar bu videoya beğeni atan ve kanalıma abone olan herkese inşallah Genie çıkar. Amin. Bugünlük de primimizi yapalım. Arkadaşlar e, Genie ile ilgili taktikler de vereceğim yaparken. Hmm. Genie ile oynarken yanınızda illaki biri olması gerekli. Neden diye soracaksanız. Çünkü arkadaşlar Genie hasarı çok yüksek olmadığı için yanınızda biri bulunması daha iyi. Ben genellikle Bull'la Shelly konusunda ısrarlıyım. Neden diye soracaksanız ultinizi doldurup elle çektiğinizde arkadaşlar yanınızdaki genellikle dibinde olacak. Dibinde olacağı için de çektiği anda tek atabilme olasılığı yüksek olacak. O yüzden ben böyle tavsiye ediyorum. Tabii size de kalmış. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama bence bu daha mantıklı bir taktik. Güzel. Kaç yük olduk? sekiz. Burada bomba var. Tamam. Şurada da bomba var. He, bom bombalar. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Yanımda kankam var ya. Ben tamam onu da ye. Bunu çekeceksiniz. Çekmeden öldü adam. Abi ben seni bitirmez miyim? Ne güzel adamı çekiyordum, kestin lan, gel. Senin yüzünden ultim gitti. Biliyor musun? Bekle oğlum, şu şeyi bir kesek. Sana da geleceğim, bekle. Sen sıkıştın orada. Kaç, kaçabilirsen hadi. Hadi. Kaç vur. Maga be, adam gencecik yaşta öldü. Ama ben sana ne ara vurup da öldürdüm. Allah Allah. Neyse. Şimdi arkadaşlar yanınızda biri olmadıkça girmeyin ee, Genie ile. Girin de yanınızda biri olsun yani. Yanınızda yakın dövüşçü varsa çift hesaplaşmada ama başka yerlere gidiyorsa alakasız bir oyuncudur. Genie ile ilgili bilgileri yoktur. On, onlara çözüm de yanınızda yakın dövüşçü olan bir arkadaşınız olsun. Mikro Keş, keşke bu oyuna böyle mikrofon falan da getirseydi. Arkadaşlar bu oyuna mikrofon gelmesi için herkes like atsın. Görürsün.
Şimdi tek başlayalım bir de. Arkadaşlar bu sırada bir diğer şeyde yirmi rütbe yapacağım bugün Genie'ye. İyi misin, cin misin be ya? Gözleri şaşıyor, çok hoşuma gidiyor onun göz şeyi. Çok komik bakıyor. Şimdi hadi be, biri gelsin diye bir hareket yapayım. Ama arkadaşlar en kötü şey de kutuları altı vuruşta kırması. Hiç sevmiyorum o oyunu. Kanka kutulara. Oo, senin ağır ultin geldi. Neyse. Hadi neyse. Bir el daha atayım. Bu sefer ama yirmi rütbe yaparım diye geliyor bana. Hemen ben şu kutuları kırıp geliyorum çünkü yıllar alacak biliyorum. Wow, bir mister P çıktı. Kanka sen hayırdır benim kutuları alıyorsun? Hayırdır, izin aldın mı benden? Allah Allah. Ha, bu da kendi zıplatmaya çalışıyor. Dynamike nasılsın canım benim? Ha? Arkadaşlar bu sırada mister P ile ilgili bir bilgi vereyim. Lütfen bunun için de like atın bakın. Daha çok bilgi istiyorsanız. Arkadaşlar mister P'yi duvara çarptırarak mister P'yi zıplatabilirsiniz. Öyle bir özelliği var. Yıldız gücüne falan ihtiyacı var mı onu pek bilmiyorum. Ama yok diye sanıyorum. Dynamike kafayı yedi. Evet. Bombe. Bombeci. Çok mutlu oluyorum böyle garipler gelince. Çünkü ye, bombacı Barley gibi şeyler pek etki göstermiyor. Genellikle de tik ve bombacı amca. Sen seni çekeceğim, bekle. Arkadaşlar bu sırada en iyi taktiklerden birini söyleyeyim. Böyle yakınıza çekiyorsunuz. Robot da ona musallat oluyor. <laughs> Hadi bakayım. Ama o canını bayağı azalttık. O yüzden pek etki göstermedi.
Kanka ölür müsün? Geber. Şimdi bir daha yapıyorum aynı taktiği. Ama robot geç kaldı. Açıktaydık. Olsun. sekiz kupayı aldık. Ve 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 Gene yirmi rütbe arkadaşlar. Şu Gene yirmi rütbe yapmam için ne zaman verdim? Arkadaşlar lütfen şu Gene için bir like atın. Bakmazsınız şu yüzüne. Bakın bakın. Sırada daha çok bilgi videosu için de like atın bakın. Neyse arkadaşlar, bu sırada ben kırk dörde geldim. Arkadaşlar. Şu bonus. Güzel olmuş bonus. Ama e, arkadaşlar Gale kutulardan çıkıyor mu veya çıkmıyor mu? Buradan mı alacağız? Yoksa bir daha elde edemeyeceğiz mi? Lütfen yorumlara yazın. Ya da ben direkt şuradan bakayım. Gale neredesin kanka? Bakayım, savaş kutularından çıkar. Tamam. Tamam abi. Sırada Nani diye bir kahraman geliyor bir gün. Yani iki gün sonra. Neyse, video böyleydi. Böyle videoların devamı için bol bol like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.